Videomuza hoş geldiniz. Camdaki Kız yeni bölümünde Nalan'ın Hayri'den vazgeçmemesi Muzo ve Billur ile arasını tamamen açacaktır. Nalan Hayri ile olan birlikteliğini sürdürmekle başına çok daha tehlikeli olaylar gelecektir. Her ne kadar Nalan Hayri'den uzak kalmak istese de Hayri her fırsatta Nalan'ın kafasını karıştırmaya ve üzerine gitmeye devam edecek. Ancak Muzo bu birlikteliği sonlandırmak için tekrardan Sedat ile olması için harekete geçecektir. Ayrıca Nalan'ın babası Metin de asla durmayacaktır. Nalan'ın Hayri ile birlikte olmasına izin vermeyecek. Anlayacağınız arkadaşlar, Hayri kendi sonunu yavaş yavaş getirecektir. Öte taraftan Türkan ise içinde bulunduğu durumdan çırpındıkça daha da batacaktır. Gülcihan'ın hastalığı ise gitgide ciddiyetini korumaya devam edecek. Umarız Gülcihan'a hiçbir şey olmaz. Çünkü Gülcihan tüm aileyi bir arada tutup yıkık dökük tüm parçaları toplayan tek kişidir. Analizimiz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olup takipte kalmayı unutmayın.